Vallahi bu çocuk manyak ya.
Kim?
Şeytan taşlamış gibi bana elma yağmurunda tutun. Ne ne derler? Elma yağmuru öbürü konuşamadım. Bak bir de mikrofonu kapalı. Ba, ba, ba.
Enemies ahead!
Ha? Yok
Hangar benim herhalde değil mi? Şu köşedeki hangar.
Ha?
Şu köşedeki hangar. Ya da büyük eve gireceğim.
Anlatmaya gerek yok. Zamanlama mükemmel. Çatıya indim direkt. Ee, bütün ağrı kesici şeyleri alırım.
Hayır.
Ne o? İğneleri alırım.
Ee, da, yine atayım abi sana. Buldum daha yeni.
Helal. Ne lazım?
Serdar abi.
Susturucu. Efendim Gülberk.
Ee, Kerem bu arada mobilmiş.
Ne güzel, ne güzel. Sen de mobilsin. İki mobil. Şov yapmadınız mı? Öf.
Ya burada ben var ya.
Biz de mobil oynuyoruz. Emülatörden oynuyoruz ama P U B G mobil oyuncusuyuz biz de. Hadi bak. İlginç espriler yapıyorum ben bugün ya.
Adrenalini atayım mı abi? Sen hangi kaç numara?
Neredesin sen? Neredesin ben? Neredesin? Adrenalin nerede?
Attım abi.
Nerede? Adrenalin hani bir adrenalin vardı.
Atmadım.
Nerede? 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 <laughs>
Abi bu olduğun katta şurada işaret attım ya.
Olduğum katta.
Enemies ahead!
Dur bakayım. Sen niye öyle değişik şeyler yapıyorsun? Dur bakayım. Şunu bir kullanayım. Sonra gidip öbürkünü alayım. Bedavaya. Ama iyi oynuyorum. Helal oyna Kerem. Beraber daha iyi oynarız. Kalabalıkta daha güzel oynanıyor bu oyun.
Ya ben varken kim benden daha iyi oynayabilir ya?
Bak bak Eren'e bak Eren'e.
<laughs>
Hemen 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 hemen. Benden daha iyi oynayamaz kimse diyor. Duydunuz mu chat? Adam modemi söktü götürüyor. Hadi bak. Şunu at, şunu at. Eren diyor ki bu oyunu benden iyi oynayamaz kimse diyor. Üf, üç seviye kas bırakmışsın Eren burada. Helal Eren.
Ya ben size bıraktım onu, alın. Ben her zırhsız oynarım ben.
Tabi tabi kesin eminim kesin kesin. <laughs> Ben o tarafa gidiyorum diye indi gitti herhalde.
Tabi tabi can. Tabi.
Halbuki öbür tarafa gidiyor.
Eren, Eren.
Ben bilerek bıraktım.
Tamam.
Ya.
Helal Eren. Bu arada ben ikinci adrenalin şırıngası.
İnanmıyorlar bir de ya. Aa adam adam.
Adam mı? Vurayım mı ben onu?
Ee, koşuyordu ama.
Evet evet koşuyordu. Rahmetli iyi koşuyordu be.
Ee,
Vallahi.
Yani kar doksan sekizler diyor diye.
abi görev
Oh be, böyle temizden güzel bir kar doksan sekiz yok mu elimizde?
ben de M yirmi dört var. Kar doksan sekiz'e ne yapayım ya?
Mis.
Ben karı severim M yirmi dört yerine ciddi anlamda.
Mis ya.
Karla oynaması daha güzel ya. Bir hissiyatı var silah. Niye bilmiyorum da.
Böyle bir avcılık hissiyatı var.
dört x atabilirim.
Değil mi?
dört x atabilirim.
Oynarken bir karla böyle hani keskin nişancı bu diyorsun. Makine gibi.
Evet.
Sanki seri üretimden çıkmış.
dört x atabilirim. Kara alan arkadaş.
Evet. Karı alan arkadaşa dört x
Ama bana yedi altmış iki atarsa atarım, yoksa atmam.
Süper olur. Ne? Ne atarsan?
yedi altmış iki.
mermi karşılığında.
Ben de yedi altmış iki. Zaten ben kullanıyorum yedi altmış ikiyi.
Yani diyor ki kullandığım bir mermiyi sana niye
Hadi gel dört x atayım.
Gel gel yarısını veririm gel.
atayım?
Gel yarısını veririm.
Peki yukarıdaki A kardipçiği var burada.
I got supplies.
Aa, yedi altmış iki mermi vardı daha mineral yaptık onları. Evet uçak. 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 İkinciyi de at önümüze. Önümüze at bak, geliyorum bak. Vallahi koşuyorum uçak. Yaparsın sen bu uçak. Attı vallahi. Helal adamsın bu uçak. Evet arkadaşlar.
Çok attın. Ne gerek vardı o kadar çok ya.
N N tarafına on beş, N on beş tarafına M dört üç X oynar mısın?
Zaten
Yok oynamıyorum. M dörtte falan bak lazer seviyorum ben bak.
yaşıyorum.
Hepsinde lazer. Ha, oynar mısın derken oyna diyorsun. Hadi oynayalım.
Drop'a mı gidiyoruz abi?
Tabii ki tabii ki A V M görevi var ya.
Drop'a mı gidiyoruz?
Kaç kaldı? İki baygınım var onda da. Öldüremedik abi. Abi. Araba da var burada. Siz arabayı alın gelin.
Bir düşman mı öldürmen lazım?
Yok. dört altı kişi öldü. Bak şurada canavar kamyon işaretledim.
Marked a vehicle.
Onu alın. Ben drop'a doğru gidiyorum. Herkes toplanıp gelin. Yoldan ben alın.
Ölmezsin inşallah.
Ben.
İnşallah.
<laughs> Ben. Ben de ölmek. Ben de ölmek yani. Çok ayrı kategoriler onlar gençler. Ayrı kategoriler. Tamamen farklı. Siz arabayı alın da üç kişi gelin hani.
Arabayı aldım ben. Şeyleri alıp geleyim. Çocukları alıp geleyim ben.
Sen toparla bizim ekibi. Ben drop'a doğru koşuyorum hala. Kaybolmasın.
Bir ağrı kesici basayım öyle geleyim.
Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Üf, o baltayı alıp yeni gelecek baltayı alıp bir bela atmadım bu baltalı bela.
Çah belası. Dur.
Oo, alan geldi, ne oluyor? Hayda.
<laughs> Artık.
Alan geldi. İyi de böyle olmayacaktı, böyle olmayacaktı. Bize böyle bir bilgi verilmedi.
İşin kötü tarafı drop şeyde, alanın sınırında. Neyse. Bu arada ben drop'u koşarak alacağım herhalde siz.
Ee?
Hani şeysiniz ama.
Ben bana ne ya? Ben sizi niye bu kadar bekledim o zaman?
Alanın ucundaymış ya.
Madem motorla gelecektiniz, ben niye bekledim sizi?
Ya.
İkisi de motora bindi ya. Ana.
Gençler burada ne var biliyorsunuz mu? üç seviye yelek, A U G.
Ha yok.
Harbi.
Ee, o çok güzel bir şeymiş ya.
A U G var. Susturucu hafif makinalıyı aldım.
O neymiş ya böyle üç seviye yeri.
üç seviye yelek var, A U G var.
Eren şunu düzgün kullan. Vallahi midem bulandı.
Duyuyorsunuz mu?
Ya Allah'ım gidiyor ağacı tosluyor.
I got supplies.
<laughs>
Marked an airdrop.
Ah! Ah!
Ya sıkıyor sıkıyor adam sıkıyor. Ya Eren senin bizi getireceğin yere.
Sıkar tabi ya. Sıkar tabi ya. Bulmuş sizi öyle savunmasız. Ben olsam ben de sıkarım.
Ne yapacaksın? Biz burada labirent mi yapacaksın?
Dur dur.
Ne yapacaksın?
LeBron James.
Dur dur. Çıkacağım buradan.
Labirentçilik oynuyoruz ya.
Drop'ta A U G var.
<laughs> Ya.
Vector X D var. üç seviye set var. Bilginiz olsun bak. Kask yelek tertemiz.
Ya şunu şunu benim yanıma vermeyin. Buna direksiyon direksiyon vermeyin. Vallahi diyorum.
Aha.
Ne yapıyor anlamıştım.
Ne yapıyorsun Gürberk?
Öleceğiz öleceğiz.
Üf, Gürberk yargı dağıtıyor.
Yavaş.
Bu arada alana doğru gidiyorum ben.
<laughs>
Alan üç yüz metre.
Allah'ım ya Rabbim şuna direksiyon direksiyon vermeyin.
Adam.
Ben alana gidiyorum.
Ben ne yaptım size ya?
Bunlar adam diyor ya.
Vallahi bıktık ya.
Adam diyor ya. Alana gidiyorum diyorum. Adam diyor ya. Gürberk.
Kim diyor onu?
Gürberk. Gür Gürberk. Motorla mı geldin Gürberk? Hadi gidelim. Gürberk tam karşımıza attı drop'u.
Ben de adama size geliyorum.
Ee, atla Gürberk. Siz de arabayı alıp geleydiniz ya.
Geleceğim mi diyor? Gel, gelmeyi de.
Ne oluyor ya? Motor bozuk Gürberk.
Ben şu an dümdüz yürüyorum.
Ben alana bir gireyim de.
Yolda beni alırsan süper olur.
Ya yanlışlıkla motordan iniyorum ya.
Oto, otostop. Ya Allah. <laughs>
Canım gıdım iniyor. Gıdım kalıyor.
Otostop çekiyorum. Otostop çekiyorum.
Minstein mora. Hayır.
Allah.
Minstein attı drop'u. Bırak motoru. Bırak motoru. Bırak motoru.
Ya. <laughs> Dur.
Minstein çok kalabalık.
Bakacağım.
Gençler öldük. Hayırlı olsun.
Ya. Abi biz burada bir şeyler yaşıyoruz da arabayla.
Minstein dolu. Vallahi biz de burada yaşıyoruz.
Araba.
Minstein'e geldik biz istemeden. Nasıl oldu hiç anlamadım.
Her şey dümdüz. Yani taşı nasıl toslarsın?
Ya drop'u da.
Bir açıklayayım sana, araba bozuk.
Aha.
Abi Hüseyin nereye gidiyorsun?
İn in Allah için in.
Ya yürek mi yediniz? Burası
Sıkıştı.
kalabalık burası.
Ya bug'a girdim Allah.
Gürberk önündeki ağaçta Gürberk solunda.
Ya siz direkt
Gel bize yardım et.
Gürberk geliyor. Bekle orada. Sağda kar doksan sekizli var. Yukarıdaki ağacın arkası var. Ne yapacağız bilmiyorum.
O ağaç boş, o ağaç boş, o ağaç boş değil.
Şuradaki ev var.
Ha abi.
Marked a location.
Ya altıma yaptım. Adam arkaladı beni. Yılan var mı?
Her yer adam ya.
Tamam.
Koş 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 koş.
Abi buradan çıkmamız imkansız bizim.
Koş koş koş. Yok yok yok.
Öyle böyle taramıyorlar.
Hepsini alacağım ben şimdi. Hepsini alacağım. Ee, neyi alacağım ben bunu?
Manyak tarıyorlar. Gürberk'in canını almışlar. Ve ben hala adamları görmüyorum.
Gurbet senin oraya sis atıyorum. Haberin olsun.
Ben adamları hala görmüyorum.
Kayada adam ya. Biri şurada. Biri yukarıda.
Marked a location.
Aa, ağaçtaki yukarı çıkmış. Üstümde geliyor diğeri.
Marked a location.
Dark Ang.
Gürberk. E, arkada misteğim vardı. Üçüncü kat.
Gördüm.
Bayılttım birini. Sıra diğerinde.
Tamam.
Diğerinde bayağı bir vurdum.
Helal, dur kalkayım ben alacağım şimdi. Önümdeki kayada görüyorum. Kalkmam yeter. Kalkmam yeter. Tamam aldım Gürberk onu. Gürberk iki saniye bekle geleceğim.
Oy arkada. Arkada.
Çatı var çatı.
Sarı bina.
Ya her yerdeler ya. Üf.
Ya biz niye buraya geldik ki?
Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnım... <laughs> Ne bileyim ben, motora bindik geldik, Minstein'deyiz. Gözümüzü bir açtık. Gözümüzü bir açtık, Minstein'deyiz. Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor.
İkileşim mi varmış benim? Abo, hiç farkında değilim.
Helal.
Ne ara bayılttım ben bunları.
Eren buraları sisleyip de beni kurtarma ihtimaline sıfır. Let's go. Eren sana yakın geliyorum ki lootumdaki.
Benim ölümüme gidebilirsen sis var.
Vallahi lootumdan bari faydalan. Yakın geldim Eren sana. Lootumdan lootumdan faydalan Eren. <laughs> Eren yatmış. Oh. Çimleri de bulmuş. Onlar çok kötü darladı bizi ya Gürberk'te. Bir kişi de yukarıda. Eren soldaki ev var ya tam karşım bak. Aynen kaya gözüküyor bak. Hayır sağ, o sağdaki ev. Heh, hayır. Sağ. Tamam o ev. Bak orada kay...
Serdar abi.
Ah, çıkıyorlar. Çıktılar yukarı. Efendim Gürberk.
Ben hemen geliyorum abi.
Tamam.
Orada üç kişi var. üç kişi.
Dört kişi mi var orada? Sen yalnız niye öyle bir şey yaptın? Çimlerden çıkıp. Bak şimdi arabayla üstünden geçecekler. Arabayla öldür görevi var bu hafta. Sen alana gitmen lazım biliyorsun değil mi Eren?
Nasıl gideyim? Önümde dört kişi var.
İyi de sen adamlara kalkıp kendini gösterip bir de terse koşarsan. Yani gir içeri, gir içeri Minstein'e gir. Çatıdakileri al. Gir gir gir. Minstein çatı öbürkülerle çatışıyor. Gir. Yalnız bu arada canavar kamyonla kim kafa attı Minstein'e? Yürek yemiş. Helal.
Tamam Eren, burada artık takılacaksın. Burada her şey senin.
O vatandaş Eren abi canavar kamyonla kafa atan.
Öbür elemanlar. Helal Eren.
Hatta beni buga sokan.
<laughs> Sağdaki üç katlının içindeler Eren, haberin olsun. O Misteğinin ortası var ya. Tamam, bir sonraki alana oyna yavaşça. Enerjini enerjini bas. Bak burada da vardı iki kişi. Bunları çok pis darladım ben. Kaçtılar. Hatta alana düşüyor şu an millet. Ee, e ne oldu?
beş v bir, dört v bir. dört v bir kaldı.
dört v bir ise o zaman Mitrey'nin ortasındakilere mi düştün? Arabadakiler mi var?
Arabadakiler, arabadakiler.
O zaman Misteğinin ortası bitti. Gir alana. Bak keyfine. Misteğin... Aa yo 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 kafa atmış onlar. Jiple kafa atmışlar orta binaya. Sen alana gir. Eren.
Abi adamları gördüm de.
Çaktırma. Sen işte çaktırmadan alana bir gir. Yerini al. Sonra savaş. Yoksa şimdi seni teksin. Kek gibi avlayacaklar. O kadar da açıktan, o kadar açıktan ne bileyim.
Hayır, öldüm, net öldüm. Çok kötü açıldım.
Hani
Ölmedim. Aa.
oynamasın, Toki çıkacak. Toki'ye kafa attılar. Kafa attılar oraya.
Son iki, son iki, son iki kişi.
Alanı ölüyorlar Eren, hadi iyisin. İki kişiyi de alırsın.
Abi bu arada Toki'dekiler hepsini kestim.
iki v bir, iki v bir, iki v bir.
Tam karşındalar Eren. Bak tam karşında gördün mü? Kıyafet var. Şey kıyafeti. Jili var. Jili jili.
Görmedim.
Yeşil. Beni vuran eleman büyük ihtimalle.
Hadi alırsın.
O önündeki sarı tepe gibi bir yer var ya bak, onun oradaydı en son. Tam şu ağacın arkasında.
Geldim abi.
Helal Gurberk, hoş geldin. Oo bire bir.
Adama verdi değil mi alanı?
bire bir. bire bir diyorlar. Bak bak karşıda bak. Karşıda önünde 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 aç dürbünü.
Bir mi? Gördüm.
İyi de adam.
iki v bir ama ya. Adamlar iki kişi.
Ya tarasana abi.
Kolsuz kör oldum.
Ya vurdum vurdum ben onu vurdum.
Abo. Ha ha. Evet
Hı hı.
Vurdum vurdum.
arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet evet.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Biraz kör olmuş olabilirsiniz.
Kör olduğumuz için
Ee, Cihan.
Tabii burada V S S ve Kar doksan sekiz şey var.
kusura bakmayın.
Herkes tek diyor yani.
Şey.
bir v bir dedi. Önünde bak yolda. Önündeki ağacın arkasında bak, kayaya geçti. Ve şu an vurman lazım
Görüyorum.
Abi şunu.
adam. Daha ne kadar açıkta dursun adam. Bak bak bak. Abav.
Allah size
Vurdum.
Abav. Öbür eleman vurdu.
Abi
Sen vurmadın. Kilo öbürküne gitti hadi. bir vs bir.
vallahi vurdum.
O
E, canı azdı
kör
karşında bak.
yani.
oldum ya. Vallahi
O araba var ya, arabanın oradaki kaya olabilir. Dikkat et bak dur. Bak orada bir yerde aynen. Dikkat et. Alana göre oyna.
kör oldum.
Diyeceğim alan adamda.
Alana gitmesi lazım zaten abi.
Alan tepe açık yalnız alan.
Sağdan ses mi aldım lan?
O taş değil, diğer taşa geç.
Ben yalnız adam arkanda olabilir bak söyleyeyim.
Şöyle abi, adam önünde.
Bilmiyorum, arkadan ses aldım. Ha, karşı kaya. Tam karşındaki yukarıdaki kaya bak bak bak. Kabak gibi gözüküyor.
Bak en tepe.
Gördüm gördüm. Herifi gördüm. De adam bana bakıyor. Gözü sağlam.
Sana bakmıyor adam, arıyor. Nerede bu diyor. Nerede bu diyor. Livik yılanı diyor. Onu da vurursam var ya artık daha ne diyeyim. Onu vurursan zaten win gelecek.
Orada değil mi?
Aha orada. Helal. <laughs> Livik yılanı.
E, o kadar laf ettiniz.
Ama işte hep bunları yap diye yani. Bu win'i al diye yani. Livik yılanı. Videonun adı bu. Hadi bakayım.
Çaktım adamın kafasına bir tane.
Helal. <laughs> Yalnız adam son anda fark etti seni ama geç oldu. Karla çakınca kafadan. Evet. Güzel oyunlar devam ediyor. Bugün gene iki winimiz var. Dün üç win, ondan önceki gün yedi win. Hatta yedi maç altı win mi aldıydık? Bir